Azerbaycan'ı tehdit edenler büyük yanlış yaptıklarını sonradan fark ettiler. Çünkü Azerbaycan yalnız değildi, arkasında Türkiye vardı. Türkiye, Azerbaycan'a her türlü askeri desteği verince Ermenistan hayatının hatasını yaptığını anladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in geçtiğimiz günlerde Türk F-16'ları uyarısı bölge için önemli bir ikaz konumunda bulunuyor. Özellikle bölgedeki denge unsurları açısından belirleyici bir unsur olan Türk savaş uçakları caydırıcılığıyla ön planda bulunuyor. Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'ı özgürleştirme hedefiyle ilerleyişini sürdürüyor. Bu bağlamda birçok noktayı işgalden kurtaran ordu cephe hattında önemli kazanımlar elde etti. Yerli ve milli SİHA'ların da bu kazanımlarda belirleyici faktör olarak yer aldığı sabah sahası için önemli bir güç de Türk F-16'ları. Geçtiğimiz günlerde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Türk F-16'larına ilişkin yaptığı açıklamalar bölge dinamiklerini ortaya koyarken, güvenlik uzmanları da Türk F-16'larının önemli bir denge unsuru olduğuna dikkat çekti. Genelkurmay İstihbarat Eski Başkanı Korgeneral İsmail Hakkı Pekin, Türk F-16'larının Azerbaycan'da bulunmasının önemli bir denge unsuru olduğunu ifade etti. Ermenistan'ın geçtiğimiz Temmuz ayında Tovuz bölgesine yönelik saldırılarından sonra Türkiye ile Azerbaycan arasında tatbikatlar yapıldığını ifade eden Pekin şu ifadelere yer verdi. Tatbikatlar için Azerbaycan'a giden Türk F-16'ları gelen istihbarat raporları doğrultusunda bu ülkede kaldı. Türkiye'nin F-16'ların Azerbaycan'da bırakılması bölgede bir denge unsurudur. Savaşa katılmamakla beraber her an Azerbaycan'ın isteklerine cevap verileceğini göstermesi bakımından Bakü için ciddi bir güvencedir. Aynı zamanda Ermenistan ve diğer ülkeler için bir ikazdır. Türkiye'nin bu konudaki ciddiyet ve kararlılığını göstermesi çok önemlidir. Ermenistan'ın Türk F-16'larının kullanıldığı iddialarının doğru olmadığını belirten Pekin, Azerbaycan'ın şu anda F-16'ları kullanmasına ihtiyaç yok. Bu hızlı bir savaş. Yeterli sayıda SİHA ve ağır silahları var, dedi. Bölgede Türkiye ve Azerbaycan'ı Rusya ve İran'la karşı karşıya getirecek bir komplo kurulmuş olabileceğini ifade eden Pekin, bölge ülkelerinin bu süreçte dikkatli olması gerektiğine vurgu yaptı. Ermenistan ise çaresizliğini gizleyemedi. Ermenistan medyası, Dağlık Karabağ'da bölgenin savunma bakanı olarak tayin edilmiş olan General Jelal Harutyunyan'ın çatışmalarda yaralandığını aktardı.
Ermenistan'ın basınına göre Dağlık Karabağ'da çatışmalarda yara alan ve sağlık durumu görevini sürdürmeye imkan vermeyen General Jalal Harutyunyan'ın yerine General Mikayel Arzumanyan'ın atandığı bildirildi. Ermenistan işgali altındaki Dağlık Karabağ'ın lideri Arayik Harutyunyan, yaralanan Savunma Bakanı'nın yerine yeni bir isim atamak zorunda kaldıklarını belirterek, görevinden alınmış olması yanlış anlamalara sebebiyet vermemeli. Harutyunyan'ın en kısa sürede iyileşerek yeniden hizmet etmeye başlamasını umuyorum, dedi. Azerbaycan'la Ermenistan arasında 26 Ekim tarihinde insani ateşkes yürürlüğe girmiş, ancak kısa süre sonra taraflar birbirini ateşkesi ihlal konusunda suçlamıştı. Son olarak Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, ateşkesi isteyen ülkelerin Ermenistan'a silah gönderdiklerini belirterek, ateşkesi isteyen niye silah gönderir? Ermenistan destekçileri size diyorum. Kurtarmak istiyorsanız Ermenistan devletini söyleyin ki çıksın topraklarımızdan. Bir sözünüzle çıkar, dedi. Azerbaycan'ın Karabağ'a yönelik başlattığı operasyon karşısında çaresiz kalan Ermeni askerleri çareyi kaçmakta buluyor. Canlarını kurtarmak için başka çare bulamayan askerler cepheyi terk ediyor. Arkalarına bakmadan kaçıyor. Ermenistan askerlerinin kaçma bahaneleri arasında Covid-19'da yer alıyor. Bir yanda SİHA'ların düzenlediği operasyonlar, diğer yanda kahraman Azerbaycan askerlerinin sahadaki ilerleyişi. Bu ikili Ermenistan'a Karabağ'ı dar etti. Öyle ki neredeyse 30 yıldır işgal altında bulunan bu bölgede başlatılan operasyonda ağır zayiat veren Ermeni ordusu artık çareyi kaçmakta, savaşmamakta buluyor. Birliklerin komutanları, rütbeli askerler moral ziyaretleri gerçekleştirerek cepheleri terk etmeleri önlemeye çalışırken askerler artık savaştan kaçmaya ve savaşmaya reddediyorlar. Bölgedeki ateşkesi defalarca ihlal eden Ermeni tarafından gelen görüntülerde askerler, "Bu yağış altında 3. günümüz, yiyecek yok, insan yok, asker yok. Beni buraya bıraktılar, kendileri de çekip gittiler. Bizi hiç kimse umursamıyor" diyerek cepheyi terk etti. Ağır kayıplar veren Ermenistan askerlerinin cepheden kaçmak için kullandığı bahanelerden biri de koronavirüs salgını oldu. Askerler cepheye gitmemek ve cepheden kaçmak için sahte koronavirüs raporuyla ordudan kaçmaya çalıştıkları ortaya çıktı. Azerbaycan ordusundan aldığı ağır darbeler sonrası birliklerini ayakta tutmaya çalışmak için her türlü yönteme başvuran Ermenistan ordusuna yönelik dikkat çeken bir gelişme daha yaşandı. Ermenistan Ulusal Güvenlik Servisi askere alınanlara sahte Covid-19 raporu veren bir doktoru tutukladı. Sosyal ağlardaki paylaşımlarda da bizzat dile getirilen olaya ilişkin konuşan Ermeniler, cepheye gidip mağdur olmak istemediklerini söylüyor. 1000 ile 2000 dolar arasında bir ücret karşılığında sahte Covid-19 raporu alınabilirken, ülkedeki günlük vaka sayısında ise son zamanlarda ciddi bir yükseliş yaşandığı ve rakamın 2500'ün üzerine çıktığı kaydediliyor. Azerbaycan'ın istihbarat faaliyetleri neticesinde göz açtırılmayan Ermeni askerler korkudan saklanacak yerler aramaya başladı. Onların da arasında sivil yerleşim yerleri geliyor.
Daha önce SİHA'lara hedef olmamak için sığınakta toplantılar yaptığı ortaya çıkan Karabağ'ın sözde lideri Arayik Harutyunyan şimdi de askeri komuta toplantısını anaokulunda yaparken görüntülendi. Azerbaycan ordusu karşısında adeta bozguna uğrayan işgalci Ermenistan'ın Başbakanı Paşinyan her platformda Türkiye'ye iftira atmaktan geri kalmıyor. Paşinyan son olarak çıktığı Hindistan kanalında canlı yayında yalanlarına bir yenisini ekledi. Vatan savunmasını devam ettiren ve haydut Ermenistan'ın işgal ettiği topraklarını geri almak için mücadele eden Azerbaycan ordusu karşısında adeta bozguna uğrayan, cephede ne var ne yok bırakıp kaçan Ermeni askerlerinden esir alınanlar terör örgütü PKK ile kol kola olduklarını itiraf etmişti. İşgalci Ermenistan Başbakanı Paşinyan, çıktığı Hindistan kanalında Türkiye'nin bölgeye paralı asker yolladığı yalanına sarıldı. Rusya'nın arabuluculuk çalışmaları kapsamında sağlanan ateşkese rağmen haydut Ermenistan'ın özellikle sivillerin bulunduğu bölgelere saldırıları devam etmişti. Konuya ilişkin canlı yayında açıklama yapan Paşinyan, ateşkesi Ermenistan tarafının bozmadığını iddia etti. Hindistan'la Pakistan arasındaki çatışmaları da fırsata çevirmeye çalışan Paşinyan, Hindistan kanalında Pakistan hakkında da asılsız iddialarda bulunup, işgal ettikleri Karabağ bölgesine Pakistan tarafından silahlı savaşçıların gönderildiğini söyledi. Dağlık Karabağ'da insani amaçlı geçici ateşkesin yürürlüğe girmesinin hemen ardından Ermenistan'ın üçüncü kez ateşkesi ihlalinden sonra Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ulusa seslendi. Türk F-16'larının kullanıldığına yönelik iddialara cevap veren Aliyev, uçakların tatbikat için geldiğini ancak herhangi bir baskı durumunda F-16'ları semalarda göreceklerini söyledi. Aliyev, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "Dünya beşten büyüktür" sözünü de hatırlatarak önemli değerlendirmelerde bulundu. Aliyev konuşmasında 2. Karabağ Savaşı'nın bir aya yakındır sürdüğünü ve bunun Azerbaycan halkı için vatan savaşı olduğunu belirtti. Azerbaycan ordusunun bu sürede çok sayıda yerleşim birimini Ermenistan'ın işgalinden kurtardığını hatırlatan Aliyev, savaş alanında tarihi adaleti yeniden sağladıklarını söyledi. Aliyev'in açıklamaları tam olarak şöyleydi. Biz savaş tarihi adaleti tesis ediyoruz. Dağlık Karabağ Azerbaycan toprağıdır. 90'lı yıllar hakkında Azerbaycan hakkında bu kadar büyük haberler yoktu. Ancak Ermenistan lobi teşkilatları yanlış bilgi yayarak dünyada yanlış bilgiler paylaştı. Ermeni yalanının karşısına hiçbir argüman getirememiştir. Bütün dünyaya canlı formatta Dağlık Karabağ'ın bizim toprağımız olduğunu Münih'te kanıtladık. Ermeni halkı bizim ata topraklarımıza getirildi, Karabağ'a yerleştirildi. Topraklarımız işgal olduğu halde bize yaptırımlar sürdü. Bütün topraklarımıza yavaş yavaş sahip çıkmaya başladılar. Sahte Ermeni alimleri Stalin'in Dağlık Karabağ'ı Ermenistan'a verdiğini iddia edildi. Bu yalandı.
Haydar Aliyev'in yönetimde olması Ermeni planlarını bozuyordu. Aliyev'den sonra Ermeniler Dağlık Karabağ'da ayrılık talep etti. Bizim toprağımız ebedi olarak işgal altında kalsın istediler. Defalarca onların karşısında meselenin ne olduğunu anlattım. Çözüm için Ermenistan'a yaptırım uygulansın, baskı yapılsın. Ermeni topraklarına Arap ülkelerinden insan getirip yerleştiriyorlar. Yeni yalanlar ortaya atılıyor. Herkes yalanlarla hesaplaşmalıdır. Biz topraklarımızı işgal edenlerden kurtarmaya başlayınca süründüre süründüre bu konuyu halletmeye çalıştıkça bize durun, sulh yapın deniliyor. Orada görüş, burada görüş, ateşkes yapın. Ateşkesi kim bozdu? Hocalı soykırımını yapanı, topraklarımızı bombalayanı savunmaya çalışıyorlar. Düşmanla daha nereye kadar müzakere yapacağız? Esirlerin ve şehitlerin değişimi için ateşkese rıza göstermiştik ama Ermenistan gece vakti Gence'yi bombaladı alçakça. Bugün saat 8 için ateşkes ilan edildi. Ateşkes yine Ermenistan tarafından ihlal edildi. Ermenistan talimata uymasın, benim halkıma zarar versin. Ya savaş yoluyla ya sulh yoluyla hallolacak.